Sonra ananı. Yes. Ne açtım lan? Ne açtım amına koyayım ya? Allah Allah. Hadi bakalım. Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele? Arkadaşlar oyun diyorsunuz da bak. Ya oğlum. Hayır, video izleyeceğim orada. ya. Video izlemek istiyor canım ya. Kaç gündür adam akıllı bilgisayar oturmadım ya. Sakin olun ya. Kanka izle ya. Kankam izle oğlum ya ne bu oyun bağlıyorsunuz ya sizin ya? Bir de oyun oynayacak çok fazla kişi yok. Bir ki de oyun yani oynayacak dostlarım yok zaten. Adamlar Arkada dışarıda geldiği zaman burada ne dedik? UFC falan oynayacağız dedik ya. Her gün her gün oyun mu oynayacağız zaman akayım? Aa! Allah ne Allah Allah. bu ayrel düşmanlığı? Nereden geliyor ya bu ayrel düşmanlığı? Kaç saat oyun oynuyoruz zaten? Ekipten ya, ayrıldın ya. mı? Ekip bitti abi ekip. Salon yayınından sonra ekip mi kaldı lan bu? Ekipten erayı yani. çıkarttık. Biz artık kendimiz Aynen devam öyle. ediyoruz. Ben bundan sonra böyle baba. Biz full video izleyeceğim ya. Kadınların yaptığı cosplaylere bak. Bir de biz beylere bak ya. Bizden bir sikim olmaz harbiden. Evet. <laughs> <Oğlum>, Özenmemiş <laughs> bile amına koyayım. Bizim hırsızların maskesine daha çok benziyor. <laughs> bu gerçek mi? Göt olduk lan. göt olduk. Gerçekse süper. Gerçekse aşırı iyi. <laughs> ver babur. Abla. Bak ha. Yani. Abi, ya bitki yere olamaz ya bence. <Sessizlik> <Sessizlik> zaten Yürüyorum taraflara arkamda alem Toplamış gülü ve kurumu zaten Yokla bak cevabı alacağım Aynen <Sessizlik> performansını gerçekten beğendim. O abi savaş kimleri kaybetmiş biliyor musun? Vallahi. Ailesini belki kaybetti. Helal olsun abi ben çok beğendim hareketini. O abi biliyor musun? Biliyorum sen. Ben biliyorum işte. Oğlum nereye gideceğiz? Abi niye bu gibi geldi amına? <laughs> <laughs> ne oluyor amına <merak> koyayım <laughs> ya? Oğlum bu nasıl bir ortam ya? Evet. <laughs> Sen neyi bekliyorsun ya? Ha Neyi bekledin abi? <laughs> Canını yerim ya. Yürü sen lan ne bekliyorsun? Tamam bu. <laughs> neyi bekliyorsun abi? <laughs> tamam gir. Yoldan aç da buradan geçenler çarpmasın. <laughs> Şimdi amına koy. Allah <laughs> Ama nereden gidelim? Ne? Duvarı nereden ne? gideceğiz? Ne? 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 Abla. <gülüyor> <gülüyor> <bunu> <laughs> Beni bizi ben kabul ettimiz o nereden yarattın abi bugün de mi Beni ya benim var mı yeni <laughs> <yaladı canım. Neremi? gülüyor> ayak <deyince gülüyor> gitti <amman>. ayaklarımı <laughs> sonra ne oldu bilir misin canim ben masaj yaparken yüzüstü üstü sırf onu yaptığım için işten kovuldum biliyor musun kendimden geçtiğim için ne yaptım biliyor musun canim? <laughs> Patronun götünden sıktı. <laughs> <laughs> Abi ekmeğimden olsun dayanamadım ya. Oğlum ne içine Ayşe, kaçmıştır var ya. Var ya. Of of of. Ay, of kadar yükseliyorum ya. Abi bu uçak adak her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Buradan annemin ellerine... <laughs> şu fotoğrafta bak ben aynı şey videoda aynısını çeksem ben de gıdı mıdı amına koyayım yanak. Ya bu insanlar nasıl bir böyle kanka, bir VIP gelebiliyor ya kanka? Şu kızların bak Uzun saça ne güzel şekil veriyor. Bir de bendeki uzun saça baksana amına koyayım. Kanka vallahi inanılmaz ya. Bu erkeklerde de öyle ya mesela. Her erkek dezavantajlıyız. Her konuda de dezavantajlıyız. De de erkek de koyun canım ya. Hadi Ama. buyur. Özge Hanım sizi Eray Can bağlıyorum. Onunla e, kutu konuşmanızı yapacaksınız. Sağ olun bekleyiniz lütfen. Dürüt dürü dürü. dürü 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 dürü. Salak. Evet mal ve arkadaşından aldım telefonu. Uyudu lan. <laughs> Kantanın okula gidecek kan. <laughs> E şimdi şeyleri de para alacaklarmış bu. Bu sizin şey bu sizin yani. yayınlarda ben amına koyayım. Para so alacakmış yani. Bilmiyorum. Alsın ne alsın. abi poşetle gidip yoğurt mu alacağız po poşetin içine Allah Allah. Allah Allah bir, bir de, de kola da Allah. Allah ben o de o götür. <laughs> en son burada elime <laughs> dök En son Allah çarpsın bunu. Oğlum adam bir mikrofonu... bir ben amına koyayım <laughs> ya. Bakıyorlar adamın lan? <laughs> Kesiyorum bunu ben. ederim ben değilse orada öyle. Oğlum adam mikrofonu mu kapalıydı orada? Yok siklemiyorum. Yazık amına koyayım ya. Devam. Bunu ben de Bilal boy ve kilo söyle. Ayver. Kanka ben şu an kilomu biliyorum ama tahminlerime göre 200'e 190. Hangisi kilo? Hangisi kilo ama kanka? 200. 200. Ananı şimdi benim video koymuşsunuz yine izlediniz ya. Oğlum oğlum tamam güzel bir gitmiş ama nasıl iyi. Hey. Oh <gülüyor> <Adamın>. <gülüyor> Ablalar hepsi birbirine çok benziyor ya. Vallahi bak ben buna ben buna ayar oluyorum işte. Hepsi birbirinin aynısı gibi ama ya. Ya bir tane farklı bir insan yok amına koyayım ya bu TikTok'ta ya da bu Instagram'da ya. İngiltere, İngiltere'de krallık yönetiyor. Efekt var. doğru efektten oluyor zaten bunlar. Ben de Osmanlıyım. Bir şey söyleyeceğim. Ben Osmanlıyım. Bir şey söyleyeceğim. Çok fena bira kokuyorsun. Ne içtin? Vodka. Bir şey kokuyorsun. Hadi içmişsin sen. Vodka. Kim ama cep mezun olsun. geldi. Evet. Ben seni dinlemiyorum daha fazla. Abi her tarafsızdım. Her tarafsızdım. Lan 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 Ben anlamadım. Ben... Ne yaptı orada? Afe. Tekrar et bakayım ben de anlamadım. Herkes şeker aldı adam şeker koydu. He. Orospu çocukları. Pinterest'ten. Kime Adamın dedin ya bunu amına koyayım? Oradaki Oğlum ben yanlış mı gördüm amına Ne ya? Cemre Solmaz çıplak, Cemre Solmaz. Cemre Solmaz çizimleri kolay Yalancılara sözler, yalancı kız Koyut fotoğraf Ya Cemre Solmaz'ın çizdiği çıplak resimler demek istiyordur ya bence Ya biri, bura Pinterest miydi bura? Hı hı Pinterest'te Cemre Solmaz çıplak diye aratmış mı millet gerçekten? Bu millet, koyayım yani Bu ne oğlum? <laughs> Kız, kız ara. Emre'z olmaz. Cımbık olar. 6 5 4 3 2 1 ve You fucking heard that was the word, Captain. I think I caught you like it. My bitch, oh. Rebel, I slept, cello, light skin, yellow, ice stout, hello. <obsolete> <laughs>